Merhabalar. Nasılsın? En soracak olursan aynıyım işte, video çekiyorum. Evet, saçımı düzeltmeye. Her videonun girişinde saçımı düzeltmeye devam edeceğim. Evet. Neyse hadi boş yapmadan videomuzu verelim. Intromuzu verelim. <laughs> Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kin ve nefret hakkında bazı bilgiler sunacağım ve kinle, kin ve nefretini nasıl yenebileceğimizi anlatacağım. Şimdi bir insanla niye kin duyarız ve ondan niye nefret ederiz? Bunu söylemem gerekiyor önce. Eğer bir insandan gerçekten kin ve nefret duyuyorsanız, o kişiden nefret ediyorum, ondan çok büyük kin besliyorum, ona çok büyük kin besliyorum diyorsanız o kişiye takmışsınızdır demektir. Yani takmışsınız. O kişinin bir huyuna takmışsınız. Şu huyuna acayip şekilde taktım, nefret ediyorum ondan. Mesela bir hocadan nefret ediyorsunuz diyelim. Çok kötü not veriyor. Çok kötü, ne bileyim, böyle her şeyi kendisi bildiğini sanıyor vesaire. Öyle hocalar var. Gerçekten böyle o, o hocaya nefret ediyorsunuz o hocadan ya. İğreniyorsunuz o hocadan. Ama bunun sebebi onun o duygu, o davranışlarına takmanızdır. Burada yatak var. O davranışlarına takmanızdır. Şimdi nasıl ben bu takmadan kurtulacağım abi diyorsanız o kişiyi sevmek zorunda değilsiniz ya. Ya abi sevmek zorunda değilsiniz. Saygı duymak da zorunda değilsiniz. Mesela küfreden bir yan kesiciye ben niye saygı duyayım? O kişiyi niye seveyim? Anladınız mı? Yani o kişiyi sevmek zorunda değilsiniz. Olduğu gibi kabul edin. Boş verin. Şimdi aslında kin bir, bir şekilde de içimizdeki duygu ve düşünceleri dışa vurmadığımızda ortaya çıkar. Yani mesela ben birisinden nefret ediyorum diyelim içimde. Yani o, o kişinin duygu e, kinin başlangıcında o kişinin duygu ve davranışlarını sevmiyorum diyelim. Ve ben o kişiye bunu söylemiyorum. O zaman artık içimdeki o duygular vesaire büyür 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 ve gerçekten bir kine dönüşür ve içinizde bir canavar ortaya çıkar. Eğer e, gerçekten tamam. Şimdi bir de bir çizgi film önerisi yapacağım sizlere. Salih Reis'ten bıktınız mı? Gumball izleyin. Bir tane Gumball'ın bir bölümü vardı. Gumball şöyle, okulda genel olarak sevilmeyen bir tipti. Çünkü e, kendi içerisinde e, hep bir bazı şeyleri sevmiyordu ve bunu arkadaşlarına söylüyordu. Ya o tip ne ya falan diye söylüyordu. Siz böyle söylemeyin. Abicim şu tipini değiştir ya. Yani bu, bu kıyafet ne abi? Böyle kıyafet mi olur? Ayakkabılarına bak, pis. Böyle demeyin. Ayak, abicim ayakkabılarını değiştirsen mesela böyle yanına gidin. Adam çok sıkıntı yapmaz zaten, sizi sever bile. Böyle akıllı mantıklı bir tipse sizi sever bile. Evet, hala gıcır diyor. Sandalyemi hala değiştirmedim.
Yani ama bu şekilde gidip onu söylerseniz ayakkabını değiştir, ayakkabını herkesin içinde onu rezil ederseniz sizi sevmezler. Gumball da bu şekildeydi. Bir günde artık popüler olmak istedi ve içindeki duygu ve davranışları, içindeki duyguları söylememeye başladı. Ve bu yüzden içerisinde bir şey birikti ve bir zehir oldu ve kendisini artık böyle kendisini zehirlemeye başladı. Sonra akıttı tüm zehri içinden ve rahatladı. Yani arkadaşlar acayip, acayip şekilde izlemiş, ke- işlemişler. Kesinlikle gidin izleyin. Çok iyi. Çok iyi. Acayip iyi. Acayip fazla sosyal ee, şeyler var. Sosyal göndermeler. Kesinlikle izleyin. Neyse. Ayrıca bundan da birazcık böyle şey yapıyorsanız niye o kişiye taktığınızı, niye ondan nefret ettiğinizi biraz düşünün. Yani ben niye bundan nefret ediyorum ya? O davranışını sevmiyorum. Sevmiyorum. Niye bunu söylemiyorum? Niye söylemiyorsun? Anladın mı? Niye gidip ona abim şu davranışı sevmiyorum, değişti niye demiyorsun? Eğer o kişi de sana ne ya falan diyorsa e, tamam abi bırakın ya. Bırakın ya, batsın adam ya. Siz haklısınız. Bırakın yani. O onun sorunu. Boş verin. Kabul edin gitsin. Ayrıca bu şekilde artık kendinizi suçlarsanız ya bunun böyle davranması sebebi benim. Ben kafaya takıyorum ya. Of ya ben nasıl nereye gideceğim falan diye böyle kendinizi de şey yaparsanız çok büyük bir konuma gelir ve kendi öz saygınızı da yitirirsiniz. Abi çok basit ya. Kendinize her şekilde kendinizi suçlamayın. Her zaman dışarıdan da şey aramayın. Ama kendinizi de çok suçlamayın. Adamın kötü bir davranışı var. Sen niye kendini suçluyorsun ya? Adam kötü davranıyor, küfür ediyor. Sen niye kendini suçluyorsun? Sen mi ona küfür etmiyorsun? Git ona küfür etme lütfen de. Lütfen benim yanımda küfür etme. Şu davranışını benim yanımda gösterme de. Bu kadar. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten böyle kendi nefretinizi içinde duyuyorsanız umarım bu videodan bir şeyler öğrenmişsinizdir. Ki ben araştırma yaptığımda kesinlikle öğrendim. Şu anda dışarıdan çok kin bes çok kin beslemiyorum. Bunu zaten içimde ben genel olarak dışarıya verdiğim için yani duygularımı çok kin besleyen biri değilim. Ama bunu söylerim bazen. Tilt olurum. O işte böyle sana ne ya falan. İşte ben onu o şekilde kabullenemem. Öyle bir özellik. Ama siz de bunu yapabilirseniz siz çözmüşsünüzdür demektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Evet, şu anda kamerayı kapatacağım.